Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün sizlerin bana şu son zamanlarda sıkça sorduğu ama benim herkese tek tek cevap veremediğim maalesef e, sorularınızı topluluk kısmından e, sormanızı istedim ve bu videoda da o sorularınızı cevaplamak istiyorum ben. E, gerek Instagram'dan gerek YouTube'dan çok fazla soru geliyordu. Özellikle bu online derslerin başladığı anlarda ben bunları <laughs> sizlere aktarmaya başladığımdan beri çok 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 fazla gerçekten soru aldım. Bu yüzden hepsini tek tek cevaplamakta zorlanıyordum ve dedim ki bir video çekiliyordu bu konu hakkında ki insanların kafasındaki soru işaretleri gitsin. Ee, şimdi ben buradan okuyacağım soruları ve sonrasında tek tek cevaplayacağım. O zaman hiç uzatmadan videoma geçiyorum. Bu arada bir çalışma bloğum var. Eğer isterseniz açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdi sorularıma başlıyorum. Saçıma da böyle bir bandana falan taktım. Bir güzel dursun diye. Gerçi dışarı çıkmıştım, onun için <laughs> taktım da. Neyse. Şu an bu kahkül beni çok rahatsız ediyor. Çok da yakıştırmadım. Neyse ya, boş verin şimdi. İlk sorumuza başlıyorum. Ben aslında şey yazacaktım. Hani herkesin tek bir soru sorma hakkı var diye yazacaktım ama dedim ki çok fazla soru gelmez zaten. Hani insanlar ne kadar soru sorabilir diye düşünmüştüm ama yani bir kişinin yedi sekiz tane soru sorduğu bile olmuş. Vallahi helal olsun. <laughs> Yani hiçbir şey demiyorum gerçekten. Şimdi dokuzuncu sınıf için hangi kaynak kullanıyor? dokuzuncu sınıf için kaynak kullanıyor musun? Kullanıyorsan yayın önerir misin? Ee, şimdi şöyle dokuzuncu sınıf için kaynak kullanıyorum ama çok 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 az. Yani üç tane falan kaynağım var. Şu anlık kaynak çok fazla almayı düşünmüyorum. Çünkü bazı hocalarımız sekizinci sınıf işlerken bazı hocalarımız dokuzuncu sınıf işliyor. Bu yüzden de çok fazla kaynak alma ihtiyacı duymadım ve bence şu an bir tık daha erken. Yani yavaş yavaş hocalar dokuzuncu sınıf konularına başladığı anlarda ben zaten yavaş yavaş alacağım. Bununla ilgili de bir video çekerim eğer isterseniz ama şimdilik çok fazla kaynak yok yani. Onun için bir yayın öneremeyeceğim ama bir tane yayın önerebilirim aslında. Şu çap yayınlar bence çok güzel. Ben de matematiği ve fiziği var. Sayısal dersleri hatta ben çap yayınlarından almayı düşünüyorum. Size öneririm. Bir de paragraf için şu hız ve renk yayınları. Bunu da öneririm. Bence gayet güzeller. Şunu birazcık daha şöyle yapayım. Aynen. Bu kitap bence çok güzel. Buna da bir bakabilirsiniz. Bir de çalışırken nasıl çalışıyorsun? Yani misal konuyu dinledin, sonra özet çıkardın, sonra ne yapıyorsun? Test mi çözüyorsun yoksa başka bir şey mi yapıyorsun? Benim sorularım bu kadar demiş. E, çalışırken genelde hocalar konuyu anlattığında ben pek anlamıyorum. Çünkü yani çok fazla detaylı anlatmıyorlar. Bu yüzden de benim hiçbir şey kafamda kalmıyor. O yüzden ben de ya işte bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarından okuyup konuyu anlamaya çalışıyorum. Ee, sonrasında bu test kitabında, yani şu çap yayınlarında falan da zaten konu anlatımı var.
E, buradan falan dinlediğim, yani okuduğum oluyor. Ya da YouTube'dan video açıp oradan izliyorum. E, eğer YouTube'dan video izlersem böyle ufak ufak önemli bulduğum yerleri not alıyorum. E, eğer de kitaptan çalışırsam falan, yani ilk önce konuyu bir okuyup anlamaya çalışıyorum. Sonrasında da evet test çözüyorum ki pekişsin diye. Yani test çözmek bence özellikle bu sene çok işe yarıyormuş. Ben bunu fark ettim açıkçası. Evet, bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. dokuzuncu sınıf için kaynak aldın mı? dokuzuncu sınıf konularına... Dur şimdi tek tek gideyim, çok fazla soru var. dokuzuncu sınıf için kaynak aldın mı? Evet aldım, söylemiştim. dokuzuncu sınıf konularına başladın mı? Evet. Yeni hocalarını sevdin mi? Hem de çok. Yani çoğunu genelde çok sevdim ben. Yani bilmiyorum, bize, bana çok samimi geldi hocalarım. Yani sanki böyle dört beş yıldır birlikte ders işliyormuşuz gibi. <laughs> Yani beş yıl biraz fazla oldu da. Yani dediğim gibi yani iki üç yıldır böyle birlikte ders işliyormuşuz gibi hissettirdiler bana. dokuzuncu sınıf için not ortalaması hedefin ne? Valla şöyle bir doksan beş doksan altı falan olsa, hatta daha da yüksek isterim de şimdilik birazcık böyle küçük hedefler koyalım, sonrasında bakacağız artık. Bilmiyorum, çok isterim ama inşallah. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ya ben astronot olmayı çok istiyorum. Yani bu belki bazılarınıza çok saçma gelebilir. Yani astronot olmasa bile, çünkü bu ülkemiz şartlarında pek mümkün değil gibi duruyor ama yani uzay alanında herhangi bir meslek çok istiyorum. Çok tatlısın, inşallah kanalın yüz bin abone olur. Çok teşekkür ederim. Benim okul kitaplarım gelmedi, nasıl ders çalışabilirim? Nasıl ders çalışabilirsin? YouTube'dan, bence, bence YouTube'dan video izlemek aşırı güzel. Çünkü bakın ben öğretmenlerimin anlattıkları konuyu çok fazla anlamıyorum. Çünkü çok fazla detaylı anlatmıyorlar. Ya işte bu, e, kitaptan falan okuyorlar ve yani ben kitaptan kendim de okurum zaten. Sen okuduktan sonra ben ne anladım ki? Sen kendi konuyu bildiğin gibi bir anlat ki ben öyle anlayayım. Ama böyle direkt kö-, kitaptan okuduklarında ben sürekli bir de dikkatimi dağılıyor. Yani hocaların anlattıklarından hiçbir şey anlamıyorum. YouTube'dan video izlemek bence gerçekten çok işe yarıyor. Bir kere onu yap, YouTube'dan video izle. Bir de yavaş yavaş böyle test kitabı kaynağı almaya başlayabilirsin. Ama konu anlatımını al çünkü kitapların gelmemiş hala. Konu anlatımını alırsan senin için çok daha iyi olur. Bence öyle çalışabilirsin yani. Çünkü başka hani nasıl çalışılabilir? Ha, bir de Google'da bir sürü böyle şeyler var. Konu anlatım yazıları var. Onları da okuyabilirsin. Bence çok işe yarıyorlar. dokuzuncu sınıf kaynak önerileri yapar mısın ve adımı okur musun? Esma Akgül. Ee, şu anlık kaynak önerisi yapamıyorum maalesef. Bu soru çok fazla gelmiş. Hangi liseye gidiyorsun ve okulundan memnun musun? Adımı oku lütfen. Elif Gültekin. E, hangi liseye gittiğimi söylemiyorum ama zaten gittiğim liseyle ilgili bütün bilgileri verdim zaten size. Onun için adını söylemeyi pek doğru bulmuyorum açıkçası. İnşallah bunun nedenini anlarsınız. E, okulumdan çok memnunum. Yani okulum puanlı değil de ortalamayla almasına rağmen bilmiyorum. Bence hocalar gayet iyi. Bir tek işte konuyu anlatmalarında birazcık problem var ama onu da en kısa zamanda halledeceğim inşallah.
Ders saatine göre mi yatıp kalkıyorsun ya da erken yatıp erken mi kalkıyorsun? Bu arada seni çok seviyorum. İsmi okur musun? Neriman Özkan. E, ders saatine göre yatıp kalkıyorum bazen. E, e, bu beşte kalkıp ders çalışmak günlüğüm, beşte kalkıp ders çalıştığım videolarım vardı hatırlarsanız. E, tabii ki her gün beşte kalkmıyorum çünkü bu çok mümkün değil yani. Her gün beşte birazcık alışmak zor buna. E, yani eğer ertesi gün çok çok fazla dersim varsa ya da işte çalışmam gereken derslerim varsa canlı ders olarak o gün erkenden kalkıyorum. İşte test çözmem gerekiyorsa test çözüyorum, konu çalışmam gerekiyorsa konu çalışıyorum, kitap okumam gerekiyorsa kitap okuyorum, paragraf çözmem gerekiyorsa paragraf çözüyorum. Yani o gün önemli bir ders varsa canlı derslerden çalışmam gereken bir ders ise erken kalkıyorum ve erken yatıyorum. Tabii ki erken yatmadan erken kalkmak çok zor. Ee, genelde ders saatlerine göre yatmayı tercih ediyorum. Öyle. dokuzuncu sınıf için hangi kaynakları öneriyorsun? Şu anlık kaynak önerim yok. Ders çalışırken nasıl çalışıyorsun? Dediğim gibi onu anlattım zaten. Okumakta olduğun okuma kitabı güzel mi? Ee, ben şu yazarın ismini okuyamıyorum ama bu Körlük kitabını okuyorum. Şu an bence gerçekten çok güzel bir kitap. Ben kaçıncı sayfasındayım? yüz kırkıncı sayfasına gelmişim. Çok fazla, çok sık okuyamıyorum. Çünkü ders çalışmak beni yoruyor ve kitap okumaya vaktim kalıyor. Ama canım okumak istemiyor. Ee, Hız ve Renk Yayınları'nın paragraf kitabı güzel mi? Paragraf kitabı alacaktım da. Evet, çok güzel, önerdim zaten. İnkılap veya tarihe nasıl çalışıyorsun ve hangi kanallardan yardım alıyordun? Bu sanırım sekizinci sınıf için geçerli. Ya şöyle, sekizinci sınıftayken bize kendi sınıf öğretmenimiz, yani dersimize giren inkılap öğretmeni arasına notlar veriyordu. O notları okuyordum. E, kitaptan çalışıyordum. Deftere çok yazdırmıyordu. E, sonrasında YouTube'dan, en çok YouTube'dan video izliyordum. YouTube bence çok güzel bir yer yani ders çalışmak için özellikle. Sosyal Kare diye bir kanal var. Onun bence videoları çok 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 açıklayıcı, çok e, gerçekten hocaların tam anlattığı gibi anlatıyor. O kanalı da öneririm. Onun haricinde dershaneden de hocamız notlar veriyordu bize. Onları da okuyordum ama çok fazla not olunca benim kafam karışıyor. Yani çok e, iyi algılayamıyordum. Çok fazla kafam karışıyordu. Ondaki bilgiler, ondaki bilgiler. Onun için çok fazla not da gerek yok da. Bir de ben yaz tatilinde şey yapmıştım. Bu internette yine Google'da bulunan o konu yazılarını deftere yazmıştım yaz tatilinde. Onları okuyordum falan. Yani o şekilde çalışıyordum. Test de çözüyordum. Tabii ki test çözmek önemli. Öyle yani, inşallah açıklayabilmişimdir. Erken kalkıp erken mi yatıyorsun? Uzaktan eğitimde nasıl çalışıyorsun? Kendine vakit ayırıyor musun? Erken kalkıp erken yatıyorum. Evet, genelde öyle oluyor. Ama bu her zaman için geçerli değil.
Yani o gün erken kalkmam gerekiyorsa erkenden yatmaya çalışıyorum. Ama erken kalkmam gerektiren bir durum yoksa yani on ikiye kadar falan duruyorum. Sonra da yatıyorum zaten çünkü uykum geliyor doğal olarak. Ee, uzaktan eğitimde nasıl çalışıyorsun? Canlı derslere katılıyorum. Ee, işte sonrasında test çözüyorum. Kitaplardan yine devlet kitaplarından yardım alıyorum. Öyle yani çok böyle aman aman şu an çalışmam yok. Kendime de vakit bu, bu hafta boyunca çok fazla kendime vakit ayıramadım. Yani çünkü ne bileyim aslında ayırdığım da oluyor. Yani derslerim bittikten sonra bir şeyler falan izliyorum ama bilmiyorum, bu hafta çok yoruldum. Haftaya çok güzel bir program yaparak başlayacağım. O yüzden çok güzel bir şekilde kendime de vakit ayıracağım inşallah. Yani şu anlık kendime çok vakit ayırabiliyor muyum onu da bilmiyorum ben. E çünkü hemen erken yatıyorsun, erken kalkıyorsun, erken kalktığın vakit boyunca ders çalışıyorsun falan. Bilmiyorum ya, ben zamanımı çok kötüye kullanıyorum. Verimli geçirmiyorum yani sanırım. Hmm, dokuzuncu sınıf kaynak önerileri yapar mısın? Şu anlık değil. Bunu, bu soru çok fazla gelmiş gerçekten. Okulların açılmasını istiyor musun? Sınıf arkadaşlarını beğendin mi? Bu arada seni çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Okulların açılmasını bir yandan çok istiyorum. Bir yandansa hiç istemiyorum. Yani şimdi okulların açılmasını istiyorum. Çünkü evde çok sıkıldım. Artık gerçekten evde çok fazla sıkıldım. Evde oturmaktan, evde durmaktan çok sıkıldım. Çünkü canlı dersi zaten benim için hiç verimli geçmiyor. Çünkü sürekli dikkatim dağılıyor derse, odaklanamıyorum falan. Bir de hocalar çok detaylı anlatmıyor. Onun için anlamıyorum. <laughs> Ee, sınıf arkadaşlarım çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Yani sınıf grubu falan kurmuşlar. Bilmiyorum. Oradaki konuşmaları bana çok saçma geliyor. Yani biz en son o tarz konuşmaları yedinci sınıftaki grubumuzda yapıyorduk. O da yani çok fazla böyle bu kadar bile değildi hatta. Ama tanıdığım arkadaşlarım var. Dershaneden ve aynı zamanda bu okulda ve önceki okulumda falan tanıdığım birkaç kişi var. Aynı zamanda altıncı sınıftan beri aynı sınıfta olduğumuz en yakın arkadaşlarımdan biriyle aynı sınıftayız desem inanır mısınız bilmiyorum ama öyleyiz. Yani birkaç kişi haricinde pek de memnun olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü konuşmaları, yazışmaları bana çok saçma geliyor. Yani çok ergence geliyor. Şimdi İlayda sen ergen değil misin? Ben ergenim ama yani bilmiyorum ya. Ben o tarz konuşmalardan çok yani birazcık bana itici geliyor. Sabah kalkıp ders çalışmak işe yarıyor mu? Memnun musun? Adam oku lütfen. Merve Çiçek. Merve Cici Ek mi? Çiçek mi? Nasıl kız? Ne, soyadın ne senin? <laughs> Neyse. E, sabah kalkıp ders çalışmak bence aşırı güzel bir şey. Biliyor musunuz? Erken kalkmak birazcık zorluyor. Hatta bazen düşünüyorum acaba alarmı kapatıp geri mi yatsam diye. Bunu bir kere yaptım ama bir daha da yapmadım.
Yani kalkmak birazcık zor oluyor ama kalktığımda da ve ders çalışmaya başladığımda diyorum ki iyi ki erken kalkmışım. İyi ki. Hem ruhsal olarak benim çok iyi hissetmemi sağlıyor hem de yani erkenden iş, işlerimi hallettiğim için e, geri kalan yani ders çalıştığım yani şey canlı derslerden sonraki kalan vaktimi kendime ayırabiliyorum en azından, öyle diyeyim. Bence erken kalkmak gayet güzel bir şey. Çünkü canlı derslerim mesela öğlen başlıyor. O sabahtan öğlene kadar olan kısımda çok rahat bir şekilde ders çalışıp sonrasında da kendime vakit ayırabiliyorum mesela. Ay nefesim kesildi. dokuzuncu sınıf konularına başladın mı yoksa sekizinci sınıf telafisini mi yapıyorsunuz? Bazı hocalarım dokuzuncu sınıf işliyor, bazı hocalarım sekizinci sınıf işliyor. Ee, lisede hangi alanı seçmeyi düşünüyorsun? Ben eşit ağırlık düşünüyordum ama abim bana sayısal seç diyor. Yani çok emin değilim o konuda. Sürekli saçımı oynuyorum. Çünkü düzeltmeye çalışıyorum. Sanırım sayısal seçeceğim ya. Bilmiyorum ki. Ben sayısalın da çok iyi olduğunu <laughs> söyleyemeyeceğim ama bilmiyorum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Bunu söylemiştim. dokuzuncu sınıf derslerle ne? dokuzuncu sınıfta ders dur. Gitti. Hı. dokuzuncu sınıfta derslerle nasıl adapte oldun? Ben bir türlü olamıyorum. Hocaların nasıl ders anlatıyor? Adım Aleyna. Yani ben de çok e, adapte olabildiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü yani dediğim gibi hocaların anlattığı bana çok yararlı olmuyor. Yani ben YouTube'dan video izlediğimde çok daha fazla şey anladım. Hocaların anlattıklarından ziyade kendi okuduğumdan, işte kendi çalışmalarımdan, kendi izlediğim videolardan çok daha fazla verim aldığımı çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim. Ama hocaların anlattıklarından çok bir şey anladığımı ve çok da adapte olabildiğim, olabildiğimi <laughs> söyleyemeyeceğim maalesef. Hangi liseye gidiyorsun? Bunu söylemek istemediğimi çok kez dile getirdim. Çok sıcak hava. Telafi eğitim iken erken kalkman sonucunda ileride sıkılmaktan ikinci dönem gibi falan korkmuyor musun? Cevaplarsan sevinirim. Sevgilerle, umarım hep mutlu olursun. Teşekkür ederim. Ya evet, aslında mesela sekizinci sınıfta da ben yaz tatilinde çalıştım. Annem hep şey diyor, hani sen erkenden çalıştığın için kendini bıktırdın. Hatta dün falan da bu konu hakkında çok tartıştık. Sen kendini erkenden bıktırdın. Ben diyorum ki anne hayır, onunla alakası yok. Ben çok iyi bir şekilde çalışmadım. Mesela e, eksik olduğum derslere ağırlık vermedim falan. Annem benimle kavga ediyor. Hayır diyor, onunla alakalı çalışsaydın o zaman falan diye. Yani çok da korkmuyorum. Çünkü yani erken kalkmak beni yormuyor. Beni yoran bir şey değil. Aksine çok daha dinamik hissediyorum kendimi. Bu yüzden bundan korkmuyorum.
dokuzuncu sınıf kaynak öneri yapar mısın ve adım okur musun? Esma Akgül yapamayacağım maalesef. Şu an öyle bir kaynak önerim yok. Em, bak yine birisi daha <laughs> dokuzuncu sınıf kaynak öneri yapabilirsin. Video çekemediğin zamanlar çalışıyor musun? Video çekmediğin zamanlar çalışıyor musun? İsmini söylersen sevinirim. Pelin's Blog. Video çekmediğim zamanlar tabii ki ders çalışıyorum. Ama her gün video çekemem çünkü e, hem Instagram var hem işte YouTube falan deyince çok fazla dikkatim dağılıyor. Acaba ona mı odaklansam, YouTube'a mı odaklansam falan filan diye her gün video çekemiyorum maalesef. Yani ders çalıştığım zamanlarda her gün, her zaman video çekemem. E, çünkü işte o videoyu çekmesi var, editlemesi var, kapak fotoğrafı falan filan. Onlar birazcık yoruyor. Bu yüzden tabii ki yani video çekmediğim zamanlarda da tabii ki ders çalışıyorum. Uzaktan eğitim vlogu gelse mesela. Ya zaten uzaktan eğitimde hani canlı derslerimle ilgili zaten bir ders çalışma günlüğü videoları çekiyorum yani. Bu yüzden ekstra bir video çekmeme gerek var mı? Okulundan memnun musun? Size yakın nereye gitmeyi düşünüyorsun? Ya okulumdan memnunum şu anlık. Yani inşallah ileride de memnun olurum. Çünkü yani hocaların bize karşı davranış şekilleri bence çok hoş. Özellikle ben biyoloji hocası aşırı böyle sempatik ve hani efendim canım, efendim bebeğim falan bu şekilde sesleniyorlar bize ve bu çok, mesela Almanca hocası falan da öyle. Ama ben çok sevdim. Neyle gitmeyi düşünüyorsun? Ya babamlar hani şey dedi. Giderken ben seni bırakırım, işe giderken seni bırakırım dedi. Öğlen de gelirken otobüsle falan gelirim muhtemelen, bilmiyorum. Yani şu anlık hiçbir fikrim yok ama bence bu gidişle zaten okullar pek açacak gibi durmuyor. Bana öyle geldi. dokuzuncu sınıfta biliyorsun ki sınav olacağız. Okul sınavı. Nasıl o sınava hazırlanıyorsun? Valla bize hocalarımız hiç sınav olacaksınız, hani bu uzaktan eğitimde hiç sınav olacaksınız falan diye bir şey denmedi yani. Bize böyle bir şey demediler. Hani şu şu sınavlara hazırlanın, bu tarz sınavlar yapacağız falan diye bir şey demediler. O yüzden öyle bir şeyde çalışmıyorum yani. Uzaktan eğitimle görüp zorlandığın bir konu var mı? Varsa hangisi? Şu an çok fazla böyle aman aman böyle aşırı derecede bir e, konu işlemediğimiz için öyle bir zorlandığım konu yok yani. sekizinci sınıfa gidiyorum. Önerin vesaire var mı? Ee, bununla ilgili videomda, pardon kanalımda bir video var. Onu şuradan çıkan linkte bulabilirsin. Arklarını sevdin mi? Arkadaşlarını yazmak çok zor olmasa <laughs> gerek. Neyse. Yani çok dediğim gibi bunu söylemiştim. Kaç ders görüyorsunuz? Online tabii. Biz günde yedi sekiz diyor. Biz o kadar görmüyoruz aslında. Biz her gün genelde üç ders görüyoruz. Ama dün cumartesiydi ve biz dün beş tane canlı dersim vardı. Çıktığımda artık hani şey modundaydım. Yıkılmadım ama ayakta <laughs> değilim gibi. Öyle bir moddaydım. Bilmiyorum. Ee, dün dediğim gibi beş tane vardı ama ondan önceki gün üç tane vardı.
Öyle yani. Hayatından genel olarak memnun musun? Tabii ki memnunum. Niye memnun olmayayım ki? Telefon markam. Huawei Mate yirmi Lite. Bunu neden çok soruyorsunuz bilmiyorum. Çünkü yani YouTube'daki videoların çok da kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim. Aslında iyi çekiyor. Hele ki e, gün ışığında falan çektiğimde bana çok güzel gibi geliyor. Ben normal hani galerimde bulunan videoları izlediğimde. Ama YouTube'a yükleyince otomatik olarak bir e, şey gönderinin pardon videonun kalitesi düşüyor ve ben bunun neden böyle olduğunu anlamıyorum hiçbir şekilde. Mesela Instagram'da da öyle post attığında falan hemen görüntü kalitesi düşüyor maalesef. Biraz ders dışı oldu. Cevaplarsan sevinirim, olsun. Hiç sorun değil. Şu an için değil ama ortaokul beş, altı, yedide nasıl ders çalışıyordun ve ortaokul öğrencilerine ne önerirsin? Ben altıya geçtim. Yani o zaman ben ders çalışmak için kendimi yırtıyordum. Hatta sınav günlerinden bir gün önce ağladığımı hatırlarım. Sınava gireceğim an sabah tuvalette ağlardım. Gerçekten böyleydim. Ben salaktım herhalde yani. Mesela sekizinci sınıfta hiç böyle bir şey olmadı. O kadar boş verdim ki, o kadar sınavları ömer- önemsemedim ki. Yani önemsemedim derken hani takmamaya çalıştım. Çünkü ne kadar takarsam o kadar çok üzülüyordum ve der, sınava o kadar çok stresli girdiğim için de çok dikkat hatası yapıyordum mesela. Nasıl ders çalışıyordum? İşte günlük tekrar çok fazla yapmazdım herhalde. Yani çok hatırlamıyorum şu an ama sınav zamanı geldiğinde işte defterimi okurdum, kitabımı okurdum. Test kitabı almışsam test kitabını çözerdim. Bu kadardı yani. Bu yaptığım çok bir şey yok. Günde kaç soru çözüyor ve çalışmak istemediğinde ne yapıyorsun? Şu anlık öyle bir hani soru hedefi falan koymadım kendime ama bu ileriki e, haftalarda değişecek tabii ki. Şu anlık çok fazla kaynak almadığım için e, öyle bir aman aman da soru çözmüyorum ama ara sıra tabii ki konuyu pekiştirmek için çözüyorum. E, ki konu aklımdan gitmesin diye hem mesela matematikten, fizikten çözüyorum. E, yani şu anlık günde bir soru şeyim yok. Çalışmak istemediğinde ne yapıyorsun? Çalışmıyorum. Yani kendimi zorlamak istemiyorum. Çünkü sonuçta hani dokuzuncu sınıfım. on ikinci sınıf değilim. E, bu yüzden de yani kendimi zorlamanın pek de bir mantığı olmadığını düşündüğüm için çalışmamayı tercih ediyorum. Bir gün dinleniyorum. Ondan sonra gün yine aynı tempomda devam ediyorum. Kendi başına mı çalışıyorsun yoksa okulun verdiği çalışmalarla mı? Yani okulumuz e, sadece E B A'dan falan öğretmenler şey çalışmalar gönderiyor ama ben yapıyor muyum sorar, yapıyor muyum? Yapıyor musun İlayda diye bir sorarım. Yapmıyorum. <laughs> Yani yapmıyorum. E çünkü gerek yok bence çok fazla ya. Yani zaten kitaplar var, test kitapları var. E, hocalar konuyu anlatıyor falan. Bilmiyorum, bir de çalışmalar bana çok fazla geliyor ama yapmaya çalışacağım. Bu hafta yapmaya çalışacağım.
dokuzuncu sınıf derslerini mi işliyorsunuz yoksa sekizinci sınıfın ikinci dönemini mi? Biyoloji hocası, biyoloji hocası direkt D N A'dan başladı desem inanır mısınız bana? Gerçekten öyle. Direkt D N A'dan başladı mesela. Ama diğer hocalar bazıları ikinci dönemi işliyor. Bazı hocalarımız ise dokuzuncu sınıf işliyorlar. Ya da işte dokuzuncu sınıfa konularına başlayacak olanlar var. Evet, çok az kaldı. Ee, nasıl çalışmayı uygun görüyorsun? Çalışma düzenimi anlattım. Düzenim nasıl onu da anlattım. Matematik hariç hangisi zor sence ders olarak? Şu an çok bir fikrim yok bu konuda. Sence dokuzuncu sınıf olarak nasıl verimli olur? Nasıl yani? dokuzuncu sınıf olarak nasıl verimli olur? Yani bilmiyorum ki. Bana dokuzuncu sınıfla ilgili hani böyle çok fazla soru sormuşsunuz ama benim bir deneyimim yok sonuçta. Sonuçta ben de sizinle aynı yaştayım. Ben de sizin yaşadığınız şeyleri yaşıyorum. Yani ekstra bir e, yaşadığım bir şey yok. Siz ne görüyorsunuz? Ben de onları görüyorum hemen hemen ve her şeyi ben de yeni yeni tecrübe ediyorum. Yeni yeni deneyimliyorum. Bu yüzden benim bu konular hakkında bir fikrim yok arkadaşlar. Bana bu, bu konularda soru sormayın. Çünkü ben de bilmiyorum. Hatta ben size soruyorum yani. Ben de size soracağım <laughs> yakında. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum ben liseyle alakalı. Hiçbir şey bilmiyorum. Başarılı olmak için en çok neye ağırlık veriyor? İsmimi söylersen sevinirim. Seni çok seviyorum. Meral Dünya. Ben de sizi çok seviyorum. Başarılı olmak için en çok neye ağırlık veriyorsun? Yani dediğim gibi şu an böyle her dersten, yani her dersi dokuzuncu sınıf olarak işlemediğimiz için böyle aman aman bir ağırlık verdiğim ders yok. Ama muhtemelen matematiğe ve fiziğe çok ağırlık vereceğim. En çok zorlanacağım dersin de fizik olacağını düşünüyorum nedense. Ve son soru. Sonunda Allah'ım. dokuzuncu sınıf için kafam çok karışık ve nasıl konularla başlayacağımı bilmiyorum. Sen nasıl başladın? Ee, yani ben nasıl başladım? Sizin gördüğün, görmüş olduğunuz gibi YouTube'dan ilk önce videoları izledim. Sonrasında canlı derslerim başladı. Öyle yani. Hmm, ve hangi test kitaplarını öneriyorsun? Yani şu an test kitabı almak uygun mu sence? Çünkü ne bileyim eski müfredat mı diye çok endişeleniyorum. Ya bence şu anlık test kitabı böyle aman aman almaya gerek yok. Ama hocalarımız e, işledikçe ve bize öneri yapıyorlar zaten konuları işlemeye başladıkça. E, biz de onların önerdiği kaynaklara göre gidip alıyoruz. E, yani almak isteyen alıyor daha doğrusu. Hocalar da derslerde bazen o kaynaklardan falan e, ilerliyorlar. Mesela matematik ve fizik hocası öyle. E, yani onun haricinde kaynak bilmiyorum. Ben şu anlık çok fazla almayı düşünmüyorum. Ama dediğim gibi hocalar ne kadar çok konu işlerse dokuzuncu sınıfla ilgili ben de o kadar kaynak alıyorum yani. Eski müfredat çok düşünmedim. Hatta hiç düşünmedim eski müfredat olacağını bunların falan. Zaten yeni müfredata uygun diyor ya. <laughs> Ona güvenerek alıyorum ama bilmiyorum ya. Yani kaynak şu anlık çok yok bende zaten. Dediğim gibi yani üç tane kaynağım var.
Ne zaman alırım? Aldıkça zaten sizlere videolarımda bunları göstereceğim. Merak etmeyin. Siz sadece benim şu videolarımı bir izleyin. Allah rızası için. Ben orada videoları bakın. Heh, şu konu açılmışken şuna değinmek istiyorum. Arkadaşlar ben o videoları boşuna çekmiyorum. Ben o videolarda boşuna konuşmuyorum. Ben o videolar için uğraşıyorum. Lütfen videolarımı bir izleyin. Çünkü yani videodaki e, yani kafanızda olan o soruları zaten videoyu izlediğinizde göreceksiniz, anlayacaksınız. Benden ayrıyeten bir cevap beklemeyin. Şimdi diyeceksiniz ki ha İlayda cevaplamak çok mu zor? Zor değil, cevaplamak zor değil. Ama bu sorular böyle sıkça geliyor. Yani her videonun altında aynı sorular var. Ee, Instagram D M'lerinden aynı sorular geliyor. Ve ben artık bunları cevaplamaktan sıkıldım. Zor değil, sıkıldım. Gerçekten sıkıldım. Ee, birazcık şöyle bir videoları bir izleyin. Hani bir göz gezdirin şöyle bir videolara. Ben o videoları boşuna çekmiyorum sonuçta. Ben onlar için uğraşıyorum. Lütfen o videoları bir izleyin. Yani boşuna koymuyorum ben. Ben babamın hayrına mı koyuyorum o videoları? Yani lütfen birazcık videolara bir bakın ya. Bir izleyin. Lütfen. Neyse, umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Ee, videomu beğendiniz... Ne ya? Ben konuşmayı unuttum videolarımın sonunda. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.